Evet arkadaşlar, Miami Vayys kanalına hoş geldiniz. Bugün sevgili Banu Enes bizlerle birlikte olacak. Emlak danışmanı mı diyelim? Gayrimenkul danışmanı mı diyelim?
Eee, yatırım danışmanı diyorum.
Yatırım danışmanı.
Evet.
Tamam.
<chuckles>
Ama emlak üzerinde yatırım danışmanlığı.
Emlak üzerinde yatırım.
Tamam. Ee, şimdi Amerika'da ev almak isteyenler, buradaki ev fiyatlarını merak edenler, e, nasıl ev alacağını merak edenler, evlerin işte e, durumlarını merak edenler, pandemiden sonra neler oldu, neler bitti, çünkü bir de öyle bir durum var.
Evet.
Onları merak edenler için bir e, böyle bir şey çekelim dedik, yayın çekelim dedik. Banu da sağ olsun bizi kırmadı, katıldı. Çok teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi e, Miami böl- e, Florida bölgesinde mi çalışıyorsun yoksa sadece Miami'de mi?
Şimdi şöyle, e, lisansım Florida'yı kapsıyor ama Miami'de yaşıyorum tabii ki.
Hı hı.
Hani müşteri Orlando'dan bir şey istediği zaman Orlando'yu bilmediğim için hani oradan bir şey satmıyorum ama Orlando'daki takım arkadaşlarıma yönlendiriyorum.
Ha, gene orada çalıştığın insanlar var.
Ama evet evet ama hani benim lisansım burayı, bütün Florida'yı kaplıyor.
Bütün Florida'yı kapsıyor.
Evet.
Tamam.
Aynen. Aynı şey New York için de geçerli. New York'ta satış yapamıyorum bu arada. Ama New York'tan müşterim bir şey istediği zaman oradaki takım arkadaşıma yönlendiriyorum.
Tamam. Ee, hemen hemen her yerde var anladığım kadarıyla. Yatırım yapılması gereken hemen hemen her yerde var.
Evet. Ya şöyle, benim zaten e, her zaman konuştuğumuz gibi yüzde doksan doksan beş müşterim Türk ve Türklerin belli yerlerden istiyorlar.
Hı hı.
İşte çoğunlukla New York, Los Angeles, bunlar çok popüler yerler.
Hı hı.
Houston, Texas e, ve Miami zaten.
Tamam. Şimdi bu konuya tekrar geri döneceğiz ama ilk önce şeyi sormak istiyorum. Nasıl başladı Amerika maceran? Senin Amerika maceran nasıl başladı? Nasıl geldin Amerika'ya?
Bu evet, bu gerçekten çok merak ediliyor aslında.
Evet.
Hani bir tek beni değil, Amerika'ya gelen herkese soruluyor. Nasıl geldin? Ne, ne oldu? Ben aslında hiç Amerika planım yoktu. doksan dokuzda mezun olduktan sonra e, deprem oldu zaten, Ağustos e, depremi.
Hı hı.
Onunla birlikte sıkıntılı yaşarken işte ailem dedi ki Banu buradan birazcık uzaklaş. E, o zaman kardeşim üniversitede okuyor. Hadi onun yanında bir buçuk sene bir master programıyla Amerika'ya git diye başladı.
Hı hı.
Bir buçuk sene sonra dönmeyi planlıyordum. O arada evlendim, kaldım. Bir baktım yirmi üç sene oldu.
Vay. Yani e, esasında eğitim için gelmiştin ama burada birisiyle tanıştın ve hayatın böyle şekillendi.
Evet, aynen öyle öyle devam etti.
Anladım.
Aynen öyle.
E, peki Ne gibi sıkıntılar yaşadın? Burada yaşadığın sıkıntılar var mı? Yani e, zorlukları.
Başlarda tabii ki çok zordu. Özellikle, hani, eee, aslında genç gelmek gerekiyor buraya, genç yaşta. Hani, o zaman daha genç geldim işte, öyle gelmek gerekiyormuş.
E sen de genç gelmişsin canım. Hı. Ha, tamam.
Hani, şimdi mesela baktığım zaman, işte, kırklarında kırk beşlerinde gelen arkadaşlarımın zorlandığını görüyorum. Evet.
Ben zorlanmıyorum o kadar.
<chuckles> Eee, ama yani bir de, hani, aile, çoluk çocukla gelenler çok daha sıkıntılar yaşıyor.
Tabii tabii. O çok daha zor.
Biz de tabii ki zamanında sıkıntılar yaşadık. Özellikle, işte, ailenden ayrısın, eee, gelenekler, işte, ne bileyim, kurallar ayrı, apayrı bir yerdesin ve kendini çok yalnız hissediyorsun tabii ki doğal olarak.
Hı hı. Şimdi ben Banu'yu tanıyorum. Yani e, sağ olsun benim sahneme falan da geliyor sık sık.
Evet.
Ama şeyi soracağım. Yani bildiğim kadarıyla sen o kadar şey değilsin. Hani böyle dar kalıplar açısından bakan bir insan değilsin. Senin için o kadar zor olmamıştır diye düşünüyorum.
Ya, tabii ki aileden ayrı kalmak çok benim için en büyük şey oydu.
Yok şey e, kültürel açıdan bahsediyorum.
Kültürel açıdan evet, çünkü çok sık zaten yurt dışı geçmişim var, işte, kardeşim de üniversitede dediğim gibi okuyordu o zaman.
Hı hı.
Çok sık gelip gidiyordum. Hani, Amerika'ya aşina bir insandım ama tabii ki gelip gitmek, eee, işte, tatiller apayrı bir şey, evet, yaşamak apayrı bir şey.
Evet. Başka, <laughs> yaşamak başka.
Dolayısıyla, aaa, zorluklar evet. Hani, ne gibi zorluklar? Eee, nasıl, işte, ne bileyim, alışageldiğimiz bir böyle arkadaşlıklar, dostluklar. Ben özellikle ilk New York'a geldim. Hani, burası daha farklı. Sen de yaşıyorsun, bu Latin kültürü bize daha yakın olduğu için buradaki arkadaşlıklar, dostluklar gayet güzel.
Hı hı. Evet.
Ama New York çok daha böyle, eee, soğuk ve kalıpları olan bir yerdi. Orada onun çok sıkıntısını yaşadım.
Orada insanlar biraz yalnız yalnızlaşmışlar değil mi? Yani böyle.
Yani orada iş hayatı bir numara, burada özel hayat as ya da sosyal hayat, özel hayat demeyeyim de sosyal hayat daha Gibi.
Hı hı. Bu, burası işte Akdeniz kültürü gibi birazcık daha rahatına düşkün insanlar.
Aynen. Burayı şeye benzetiyorum ben, Bodrum'a benzetiyorum. Hani, Türkiye'yle kı eee, karşılaştırdığımda. Onun dışında, hani, artıları ne? Ben özgür yaşamayı çok seven bir insanım.
Hı.
Buradaki o özgürlük zaten beni, hani, gerçekten, eee, böyle, nasıl diyeyim, çok mutlu etti. Buradaki istediğin gibi, istediğin her şeyi yapabiliyorsun. Ha, bu arada kurallar da var tabii ki.
Evet.
Kurallara uyarak yapmak durumundasın ve kurallar takip ediliyor ve bana hep şey derler, "Aslında Türkiye'nin kuralları daha katı." Evet ama takip çok fazla yok.
Evet.
Burada ya herkes her şeye uyuyor, uyumlu diyelim.
Yani yani esasında tabii her ülkede olduğu gibi burada da sıkıntılar yaşanıyor ama ama nispeten daha rahat bir hayat sürüyoruz en azından.
Çok sıkıntı var. Tabii ki. Yani, dediğim gibi ben o özgürlük kısmını seviyorum herhâlde.
Eee, onun dışında şey, eee, sabrı öğrendim burada. Sabırlı olmayı öğrendim.
Evet.
Eee, maalesef yani Türkiye'de çok sabırsızız çünkü.
Evet.
Her şey ha- hızlı olsun bitsin ya da şey mesela beni çok rahatsız ediyor. Kırmızı ışıktan yeşil ışığa geçtiğinde herkesin elleri kornada, kornaya.
Evet.
Mesela burada onları yaşamadığım için çok mutluyum.
Ha, çok sakin.
<chuckles>
Ya e, ben bankada bir hesap açtırmaya çalışmıştım. Bir buçuk saat sürmüştü. O zaman o zaman anlıyorsun artık.
Evet. Niye? O zaman anlıyorsun. Ve kimse bir şey demiyor.
Evet.
Veya işte ne bileyim bir mağazaya gittiğinde kuyruk var, bir kişi çalışıyor. Kimse demiyor ki niye iki kişi çalışmıyor bu kadar insan.
Evet.
Herkes sabırlı böyle bekliyor.
Ya bazı konularda e, gerçekten çok abartılı bekleniyor. Ama bazı konularda da insanlar artık o, evet, doğal akışı oluyor artık.
Ama ona da alışıyorsun işte. Evet. Eee, o, o stresi yaşamadığın için burada daha mutlu ve huzurlu yaşıyorsun. Hani o stres ve panik başladığı anda o zaman stres hayatın işin içine giriyor.
Doğru söylüyorsun. O zaman konuyu hemen emlağa bağlayayım. <laughs> Bağlayalım.
Bağlayalım. Okay. <chuckles>
Şimdi e, Türkiye'den e, Amerika'da da yatırım yapmak isteyenler. Yani gelip yaşamak da istiyor olabilirler tabii de. E, yani buradan bir yatırım yapayım, Türkiye'de de dolar getirimi olsun diye düşünen insanlara ne tavsiye ediyorsun?
Hı hı.
Yani nasıl başlıyor bu süreç?
Ya aslında e, bunlar çok sıkça sorulan sorular.
Hı hı.
İşte gelmeden alabiliyor muyuz? Vatandaş olmamız gerekiyor mu? E, hiçbir vatandaşlık ya da Amerika'yı hiç görmemiş müşterim var benim.
Hı hı.
Bu arada bu sağ olsun hani FaceTime'lar, işte ne bileyim videolar falan çıktığından beri işimiz daha da kolaylaştı. Ben direkt FaceTime'dan evi gösterip, e zaten Google'dan adresi girdiğinde üç yüz altmış derece görebiliyorsun. Artı Amerika'nın güzel tarafı her şey, e, İngilizce biz crystal clear diyoruz ya, her şey o kadar net açık ki.
Hı hı.
Hani Türkiye'de bir milyon aldığın evi üç yüz bin dolar gibi gösteriyorsun. Burada öyle bir şey yok. Kaça aldıysan her şey gözükmek zorunda. Ev, evin bildiğin nüfus cüzdanı var. Öyle söyleyeyim.
Hı.
Yapıldığı günden itibaren kaça yapıldı, ne kadar vergi ödendi, kim kaçtan sattı, diğer kişi kaçtan aldı, hepsini göre, hepsini görebiliyorsun.
Ama onları da görebiliyorsun.
Ve e, county dediğimiz yani bölgeye ait işte e, belediye diyelim.
Hı hı.
Belediyenin sayfasına girdiğin zaman oranın okulları, crime, işte hani herhangi bir sıkıntı var mı oralarda, işte ne bileyim hani bölgenin nüfusu nedir, kimler kaç yaş aralığında, kimler oturuyor, her türlü şeyi orada görebiliyorsun.
Hı hı. Çok iyi.
Ee, tabii yani Türkiye'de buna girip gördüğü sürece dediğim gibi adres var. E, FaceTime'dan da evin içini gösterdim. E, yatırım yapıyor zaten. Sayılar belli. Kiracı kaç para ödüyor?
Hı hı.
İşte bu arada aidatları ev sahibi ödüyor. Aidatlar ne kadar, vergisi ne kadar. Bütün sayıları koyduğun zaman cebine net parayı hesapladığımızda Gelmelerine bile gerek yok.
Doğru söylüyorsun. E bir de tabii seni de duyuyorlar.
Alıyor direkt.
E, bazı bazı müşterilerini tavsiye ediyor tabii ki.
Evet. Tavsiye ediyor.
E, güven de var.
Evet.
Zaten her şey de ortada. Zaten güvensizlik duyulacak bir şey de yoktu.
Bir şey yok. Hani başta evet vardı ama artık çok kişi alıştı.
Burada Türkiye'deki gibi kolay değil, değil mi?
Eee
Yani böyle gayrimenkul danışmanı olmak ya da yatırım danışmanı olmak.
Türkiye'den çok farklı, evet. Türkiye'de zaten şöyle söyleyeyim, herkes emlakçı.
Hı.
Hani, eee, apartman görevlisi de emlakçı.
Evet.
Simitçi her şeyi biliyor mesela köşede daire kaç para var. <chuckles> Burası pek öyle değil. Ve hani burada emlakçıya ihtiyaç duyuluyor. Çünkü yapılan kontratlar, eee, işte belli sorumlulukları var. Eee, bir kere mesela şeye gitmiyor, alıcıya para verilmiyor. Aracı şirketler var, tapuyu işte incelemek gerekiyor gibi gibi. Bunlara sonra birazcık daha detaylı gireceğim.
Tamam.
Dolayısıyla emlakçı olması gerekiyor ve bunun için de biz lisans alıyoruz.
Hı.
Okula gidiyoruz, en önce okul sınavına geçiyoruz, sonra devletin sınavına geçiyoruz ve iki senelik veriyor. İki sene sonra tekrar okula gidiyoruz, yenilemeler var. İşte yeni kanunları öğreniyoruz emlakla çıkan. Hele şimdi bu Covid'den sonra o kadar her şey değişti ki kanunlar, kurallar, hazırladığımız kontratlar bile değişti.
Yani evet, süreç her şeyi değiştirdi.
Eee, dolayısıyla evet, yani burada, eee, alıcı şey komisyon ödemiyor, satıcı ödüyor.
Hı.
O yüzden herkese tavsiye ediyorum, emlakçıyla gidin. Ama, eee
Sizin bir e, eksiğiniz ya da bir şeyiniz olmuyor. Avantajınız var yani.
Evet, yani biz alıcıyı tamamen avukatı gibi koruyoruz aslında ve paramızı da satıcıdan alıyoruz.
Satıcıdan alıyor.
Ha, bu arada şunu çok rica ediyorum. Türkiye'deki gibi değil sistem. Türkiye'de işte her emlakçıya gittiğinde ayrı portföyleri var.
Hı.
Burada öyle değil. Burada bir portal var. Oraya giriyoruz, kriterleri. Sen diyorsun ki işte Banu, ben beş yüz bin dolara üç oda, denize yakın işte gibi kriterleri bana veriyorsun. Ben bakıyorum. Bunu Banu da görüyor, Can da görüyor, Ayşe de görüyor. Hepimiz bütün emlak lisansı olan arkadaşlarım aynı yerleri görüyoruz. O yüzden lütfen üç tane, beş tane ayrı ayrı emlakçıya gidip, e,
Herkesin bir- birbirinden de haberi var tabii dolaştığın zaman.
tabii ki ya hele ben zaten ben Türk Amerikan Emlak Dernek Başkanıyım. Hani bütün emlak danışmanlarıyla hepsiyle iletişimdeyim ve biz birbirimizi uyarıyoruz da.
Ya anlaşılabilir bir şey bu.
Hani
Türkiye'de bu güven tabii ortadan kalktığı için tabii insanların burada birazcık da amiyane tabirle yoğurdu üfleyerek yemesi normal.
Hı hı. Evet. Yemesi. Ha, şu yani güven ayrı bir şey ama benim de tavsiyem, yani ilk konuşmam şöyle oluyor. Çok haklısınız.
E, Türkiye'den farklı burası ama sistemi anlatıyorum. Artı, bu arada benimle çalışmak zorunda değilsiniz diyorum. Hani tabii ki başka emlakçıyla çalışabilirsiniz ama benim servisimden memnun değilseniz, ben size hızlı cevap vermiyorsam, istediğiniz kriterlere uygun yerler bulamıyorsam, okey, buyurun lütfen başkasıyla çalışın. Ama ben size bunu sağlıyorsam lütfen başkasına gitmeyin. Çünkü benim vaktim tamamen çöp oluyor başkasıyla çalıştığınız zaman.
Tabii ki.
Dolayısıyla şu an bu bayağı da oturmaya başladı. Ve çok güzel hani anlat, yani anlattığın zaman artık insanlar bunu anlıyor. Eee, geri dönüşler çok önemli.
Ya bir de geri dönüşler de önemli. Burada yatırım yapan insanlar memnun kaldıkları zaman artık insanların e, kafalarında bir soru işareti kalmamış oluyor.
Aynen. Almamış oluyor.
Ya zor tabii şimdi kilometrelerce öteden bütün işte belki insanlar varını yoğunu, yani büyük bir yıllarını, yılların emeğini getiriyor ve diyor ki Banu bana ev bul.
Öte de ya. Tabii ki. Hele bugün yani. E, bu.
Ee, şimdi o, o endişeyi an, anlaşılabilir bir şey o endişe.
Doğru.
Ama e, sizin de buradaki düzeni anlamanız gerekiyor. Burada başka bir şey var. Tamam, e, her ne kadar burada da ufak tefek aksilikler olsa da işler genelde tıkırında gidiyor.
Evet.
Yani hani çok büyük bir şey yaşanmadığı sürece.
Şey tavsiye ediyorum. Bu hani nasıl doktora ya da avukata gidiyorsun, biriyle yani çok iyi ya da referans alıyorsun tabii ki insanlardan ama iletişimin iyi olmuyor veya başka bir şeyini beğenmiyorsun.
Hı hı.
O zaman diğerine gidiyorsun. Şeyi yapın tabii ki, konuşun. İlk görüşme çok önemli.
Evet.
Benim hitap etmem, siz, size cevap vermem çok önemli. Bunu yaptıktan sonra bunu üç kişiyle yapın ama bir kişi seçin sonunda. Hep tavsiyem bu.
Doğru söylüyorsun. Ki insanların da burada neticede vaktini harcamış oluyorsunuz. İnsanların da vakti paraya dönüşmesi gerekiyor.
Evet.
Ee, şimdi biliyorum, e, şimdi soruları hazırladık ama vekaletname ile ilgili sormuştum sen bana. Yayına başlamadan önce sen demiştin ki burada vekalet diye bir şey yok. Onu da paylaşır mısın?
Yani ona power of attorney deniyor ama emlak satışında böyle bir şeye ihtiyaç yok.
Hı.
Ben işte sen diye konuşuyorum. İşte senin mesela e, danışmanın oluyorum ve bütün evrakları ben hazırlıyorum. Ondan sonra
Aramızda bir sözleşme imzalıyor muyuz önceden yoksa sözlü mü?
ben aslında yabancılara imza atıyorum ama Türkler pek bir şeyin altına imza atmak istemiyor.
Hı.
E, imzalasalar çok güzel olur <laughs> tabii ki. Hayat benim için daha kolay olur. E, öyle bir mecburiyet yok.
Öyle bir mecburiyet yok.
Evet, evet.
Ama sen istediğin gibi e, onlar adına hı.
Ama vekalet değil yani bu. Bu sadece senin emlakçın olduğuna, seni temsil ettiğime dair bir şey bu.
Anladım.
Ondan sonrasında işte kontrat hazırlıyoruz, teklif sunuyoruz, teklif kabul oluyor. Kabul olduktan sonra işlem başlıyor. Bu arada Türkiye'deki gibi hızlıca değil. Burada nakit bile alsan üç hafta ile bir ay arasında kapanış oluyor. Yani evin işlemleri bitiyor.
Araştırıyorlar.
Evet. Ee, bunu neden bu kadar uzun sürüyor? İlk zaten bir haftasında işte evi inspection dediğimiz bir şey var. Bunu da üçüncü e, partilerden şirketler yapıyor.
Hı hı.
E, şöyle söyleyeyim, suyun akma taziğinden Prizlerinden, işte müstakil evse çatısı, ondan sonra air conditioner'ın yaşı, işte bütün beyaz eşyaların ekspertiz yapılıyor.
Ekspertiz yapıyorlar. Wow.
Bunu alıcı ödüyor. İşte daire olduğu zaman üç yüz dolar civarı, müstakil ev olduğu zaman beş yüz ile yedi yüz arası gibi bir rakam ödeniyor.
Ama ne olup ne bittiğini biliyorsunuz evde.
Ama e, evi almadan her türlü işte küf mü var ya da air condition atıyorum e, iki senelik ömrü kalmış diyor. Biliyorsun ki önünde ne kadar para harcayacaksın sonrasında.
Hı hı. Çok güzelmiş ya.
Evet, böyle ve böyle yirmi yirmi beş sayfalık bir resimlerle birlikte.
Kimsenin kimseye kazık atma ihtimali yok yani.
Yok. Ondan sonrasında şey başlıyoruz. Ee, işte atıyorum beş yüz bine anlaştık ama baktık yirmi bin dolarlık masraf ekspertiz çıkarmış.
Hı hı.
O zaman ev sahibine diyoruz ki yaptıracak mısın? Bana yirmi bin dolar kredi mi vereceksin? Yani ne yapıyoruz bunu? Nasıl çözeceğiz bunu? Ev sahibi diyebilir ki kusura bakma ben olduğu gibi satıyorum.
Hı.
Zaten şu anda satıcı marketi. Şu anda burunlarına <laughs> kıl aldırmıyorlar maalesef.
Maalesef.
Ondan sonra, o yüzden, e, şu an yapmasalar da normal, normal anlatıyorum genel anlamda. Diyebilir ki Aa, zaten beş yüz seksendi ben beş yüze indim. Tekrar bir yirmi bin size vermem ya böyle al. O zaman da sen diyorsun ki ya yirmi bin bana ekstra çok büyük bir masraf, Banu geri çekilelim. O inspection dediğimiz bir periyot var. Bu bir ile on beş gün arasında tamamen, e, şeye, pazarlığa bağlı.
Hı.
Bazı müşteriler diyor ki yedi gün, işte müşteri demeyeyim de satıcı diyeyim.
Hı.
yedi gün olsun, öbürü sekiz günü kabul ediyor, öbürü on beş gün. Şu günümüzde on beş günü kimse kabul etmiyor. Çünkü o on beş gün bloke ediyor marketten çektiği için eve.
Evet.
Neyse o gün itibari, o gün süresi boyunca eğer işimize gelmezse geri çekiliyoruz ve depozitimizi geri alıyoruz. Ama o inspection periyodunu bir saat geçirirsek geri çekilirsen depozitin yanıyor.
Ha, süpermiş. Depozito diyor. Ne kadar depozitler? Yani böyle belirli bir rakam var mı yoksa?
Ya ben şöyle belli bir rakam yok ama ben yüzde on koymayı, ha bir milyon değilse, milyon ve üstü değilse yüzde on koymayı seviyorum.
Hı hı.
O bizim, e, ciddiyetimizi gösterir.
Ciddi alıcı olduğumuzu gösteriyor.
Evet.
Tamam.
Ondan sonrasındaki şeyi anlatacağım süreci.
Tamam.
E, title şirketleri var burada. Title şirketi nedir? Bütün tapu işlerini yapan bir şirket ve onun escrow hesabına gidiyor. Blokeli hesap.
Hı.
Para oraya gidiyor. Sonra biz diyoruz ki title şirketine inspection'dan biz devam ettik. Çünkü hiçbir şey çıkmamış da olabilir. Tamam, biz devam ediyoruz satışa. Bu sefer onlar tapunun temizliğine bakıyorlar. İşte üzerinde herhangi bir ipotek var mı?
Hı.
E, vergilerini ödemiş mi? Aidatlarını ödemiş mi? Bu arada aidatları ödemezseniz eee, şeyin management'ın elinizden alma hakkı var.
Oo.
O kadar, evet. İşte bunlar ödenmiş mi? Ya bir, bir sürü e, title search, lien search, işte ne bileyim bunlar yapıyor title şirketi de. En sonunda onlar da temiz çıktığında artık anahtarı veriyoruz.
Süpermiş. Mutlu son.
Mutlu son.
<laughs> Mutlu son.
Aynen.
Peki.
Uzattım mı bilmiyorum.
Yo yo gayet iyi. Bence detaylar önemli. Şimdi Türkler mortgage alabiliyorlar mı Amerika'da? Böyle bir soru var.
Türkler mortgage alabiliyor ama maalesef alamıyoruz. Yani alabiliyor ama alamıyoruz.
Hı.
Neden alamıyoruz? Çünkü e, Amerika mortgage verirken gelire bakıyor.
Hı.
E, Türkiye'de gelir beyanı herkes gider gösteriyor ya da aldığının çok altında gösteriyor gelirini.
Hı.
Dolayısıyla e, zaten dolar oldu on üç on dörtlerde. E, diyelim ki bin dolar mortgage'ı değil mi?
Hı.
E, on üç bin lira yapıyor. Senin gelirinin minimum üç katı olmasını istiyor.
Yani en az dört bin, dört bin beş yüz dolar civarında bir şey.
Evet, o e, bunu hiçbir şekilde gösteremiyoruz.
Diyelim ki gösterdik.
Aha.
O zaman alabilme ihtimali var mı?
Alıyor. Ee, yaklaşık yani minimum yüzde yirmi ile otuz peşinat istiyorlar. Ee, şu anda üç yetmiş beşlerde e, faiz oranı, onun üzerine bir, bir buçuk puan ekliyorlar.
Hı hı.
E, bu da yıllık faiz bu arada. Ama <laughs> Türkiye'deki gibi değil ama alabiliyorlar.
Tamam.
Evet.
Peki tavsiye ediyor musun mortgage'la ev almayı?
Tabii ki ediyorum. Ha bir de mesela yatırımcılarıma şunu yapabiliyorum. Diyelim ki bir milyon doları var. bir milyon doları nakit aldık. Ondan sonra bankaya gidiyoruz.
Tamam.
Refinance dediğimize. Diyoruz ki bizim bir milyon dolarlık diye o ekspertiz gönderiyor. Appraise ediyorlar evi. Okey, burası bir milyon. Senin gelirine göre bakıyor tekrardan. Sana yüzde yetmişini veririm diyor.
Hı.
yedi yüz bin doları çekip ikinci ev alıyoruz.
Maksimum ne kadar veriyor peki mortgage?
yüzde yüzünü veren de var.
Öyle mi?
Tabii.
Yurt dışındakilere de veriyorlar mı?
Veriyor, veriyor. Ya evi çünkü ipotek ediyor.
Tabii ki. Tabii ki de.
Ama sen zaten onun ödemesi olmadığı için, nakit aldığın için o ev onun evi oluyor aslında.
Anladım.
O onun üzerinden sana belli bir oranda para veriyor. Sen onunla ikinci ev alıyorsun.
Okay. Şimdi diyelim ki belirli bir paramız var. O paraya da e, senin isim koymanı istiyorum. Çünkü benim koyduğum ismi beğenmedin sen. <laughs> Şimdi Miami tabii e, belki Amerika'da yüz bin dolara, belki altmış bin dolara, elli bin dolara da ev alabilirsiniz. Vardır belli bölgelerinde, değil mi?
Aha, evet.
Ama Miami için yüz bin dolar maalesef not enough.
Ya şöyle aslında e, ben yine böyle müşterilerimizde bu Zillow biliyorsun çıktı.
Hı hı.
Zillow çıktı çıkalı zaten Türkiye'deki herkes bütün emlakı biliyor.
Evet.
Ondan sonra Zillow'a baktığın zaman hala yetmiş seksen bin dolara yerler var. Bu arada hani bu Covid sonrası dedik ya, Covid sonrası burası inanılmaz bir göç aldı ve fiyatlar çok yukarı gitti.
Hı hı.
Bu dünyanın çoğu yerinde de aslında emlakta yaşanıyor.
Tabii tabii.
Ama Miami çok fazla göç alıyor. Bunun sebebi de tax'ler. Burada state'e, Florida state'ine tax ödemediğimiz için E, çok bu tarafa iç, yani Amerika içi çok göç aldı.
Hı hı.
Fiyatlar yukarı çıktı. Fiyatlar yukarı çıktıkça e, bu sefer o yetmiş seksen bin hala hazırda olan yerler kötü bölgeler oldu.
Hı.
Ve ben müşterilerime diyorum ki okey, paranız evet değer çok düştü, dolar çok arttı, haklısınız. Ama yüz bin dolarlık yaptığınız yatırım bir kere çok uzak bir yerde bir şeye yatırım yapıyorsunuz. Orada oturan kiracı bunu afford edebilecek kiracı değil. E size bir ay ödemediği zaman zaten o geliriniz aşağıya düşüyor.
Evet.
Dolayısıyla bu e, çok riskli bir yatırım oluyor. Ve bunu ta benim her söylediğim evet burayı için değerlendirelim.
Miami için konuşuyoruz bunu. Evet.
E, dolayısıyla riskiniz artıyor. E, yüz bin dolara şu anda Türkiye'de yine bir şeyler bulunuyor. Ama burada bulunan bana göre e, çok şey sıkıntı.
Ya İstanbul'da da fiyatlar şu anda anormal. Hatta burada müstakil alacağınız fiyatı orada belki bir artı bir falan aldığınız bölgeler var İstanbul'da da.